Merhaba gençler, Ee, Kapadokya Üniversitesi'nden e, kaç? bir, iki, üç, dört tane soru çözelim bugün. E, yine daha önce karşılaştığımız bir soru tipi, e, yani ne yapacağız? Basit bir soru bu. Burası dört, buraya iki yazacağım. Şimdi dört büyüktür iki olduğu için, dört büyüktür iki olduğu için dört artı iki diyeceğiz. Yani şurası kaç çıkacakmış? altı. Peki benim bulmam gereken şey altı işlem altı. Peki birbirine eşit olduğu zaman ne yapmam lazımmış? Çarpmam gerekiyormuş. altı kere altı, otuz altı. Daha zorlarını çözdüğümüz için çok üstünde durmuyorum. Yani I Q soruları genelde gençler, hani öğretmenin çok bir şey katabileceğini ben düşünmüyorum. İnsanın pratik düşünme e, ve o anki şeyine bağlı. O yüzden e, yalnızca böyle e, her gün I Q denemesi ya da I Q sorusu çözün. Ancak öylelikle başarılı hale gelebilirsiniz. Bu yine çok zor bir soru değil. Bakın önceki şekli çizdiğimde, önceki şekli yani şunun çizdiğimde sanki şöyle döndürülmüş gibi. Peki bakın öteki şekli çizdiğimde, yani şunu çizdiğimde de yine döndürülmüş gibi. Yani böyle sağa doğru geçtikçe döndürüyor. Bakın şimdi şöyle bakın. Döndürdü. Bunu elde etti. Bir daha döndürdü. Peki o zaman benim ne yapmam gerekiyormuş? Bakın şöyle döndürünce hangi şekli elde ederim? Devam ederim. Yani ne yapmış? Böyle bir şekli şöyle sağa doğru ne yapmış? Döndürmüş diye düşündüm ben. Evet, böyle bir soruda ise mesela bu, bu mesela zor sorulardan bir tanesi. Ee, şimdi üçgenin içinde, içinde dört var. on iki elde ettim. Bir tane fazlasını alıyorum bakın. dört, dörtgenin içinde, içinde iki var. Bir fazlası. Beşgenin içinde, içinde üç var. Bir fazlası kaç yapar? on altı yapar. Mesela bu soru tarzını, evet şimdi ben çözünce kolay geliyordur eminim size. Fakat e, mesela şu alttaki soru, e, mesela ben e, yani çok uzun bir sürede bulmadım ama e, yani yine de siz bilirsiniz. Yani şöyle zor bir soru mesela bu. E, yani insan o an göremeyebilir. Mesela şu ikisini çarpıyor. dört çarpı yedi eksi beş eşittir yirmi üç mesela. Burayı çıkartıyor. Bakın beş kere dört yirmi eksi üç on yedi. altı kere beş e, eksi dört ne yapar? otuzdan dört çıkarsa yirmi altı. Peki ama hepsini sağlaması lazım. Bakalım bu sağlıyor mu? iki çarpı yedi eksi altıdan bakın on dört eksi altıdan sekiz gelecekmiş.
Yani ya I Q dem, yani bunlar I Q sorusu mudur? I Q soruları bir zaman aralığında çözülebilir mi? Yani bu tartışılır. Yoksa siz de eminim buralara e, kurallar uydurup yapabilirsiniz. Ama bilmeniz gereken şey, mesela şuradan yalnızca buraya doğru odaklanmayın. Mesela benim bu soruyla ilgili söyleyebileceğim tek şey size şu olur. Ya tabii ki ilk satıra bakıp anlamaya çalışıyorsunuz ama e, aş- aşağıya da bakabilirsiniz. Bakın şuraya da bakabilirsiniz. E, bir mantık bulmaya çalışın. Tabii ki önce toplama, çarp, e, bölme, işte çıkarma, çarpma, sonra karesini alma, hani karesini alma, kübünü alma şeklinde bakarsanız sizin için daha iyi ve uygun olur diye düşünüyorum. Kısa kısa videolarımızdan bu şekilde devam edelim. Ee, yine zor sorularla ilgili en son karmaşık sayıları çektim. Sonra galiba limit diye, diye hatırlıyorum. Sonra limit gelecek diye düşünüyorum. Yine ee, şeye, anketlere mutlaka katılın. Bir de e, abone olun. Ne bileyim işte arkadaşlarınızla paylaşın. Hani madem bu kanal sizin için şeyse, özellikle on birinci sınıflara, şu an zaten Mart ayı olmuş. on birlerle bizi tanıştırın. Başka da bir şey sizden istemiyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.